Seyit oyuna mı giremiyorsun kanka? Heh geldi.
Oyun bir garip ya. Hemen açılmıyor, bir garip açılıyor.
Harita seç. Akıl hastanesinde oynamamız yok mu peki?
Yani rastgele yap ya. Harita rastgele yap.
Tamam, rastgele gelsin.
Maç aranıyor derken server arıyor.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin ciğerim.
Hoş bulduk abi.
Nerelerdesin?
Aa dur geldi. Kabul etme. Aa dur kabul etme yok değil mi bunda?
Git git.
Ben de kabul etme geldi diye basacak.
Abi git git.
Kabul etme yok.
Almadım, git. Kapıyı örtsene, odama girmeyin benim ya.
<laughs>
Ya ben onuma girmeyin ya. Toskon çık ya.
Ya ulan Tala.
2 level olarak çok profesyonel bir oyuncuyum.
Oğlum sen 2 level olarak oyunu taşıyacaksın şimdi Ömer. Senden çok büyük beklentilerim var.
Kardeşim.
Abi bekle şu kapıyı örteyim ya.
Tamam tamam.
Ben oyunu tam hala bile çözemedim. Neyse şimdi.
Ört gel adam.
Lan Tolga.
<laughs>
Neyse. Bir şey demiyorum. Videoyu başlatırken haber ver.
Video çoktan başladı oğlum, ne anlatıyorsunuz?
Bu da Tolga ha, rastgele karakterleri değiştiriyor. Aa dur abi beni farklı yapmış. Beni Hans yapmış.
Kardeşim sen ruhunda senin ihtiyarlık var zaten Ömer.
Ulan ben dedim. Neyse.
How did I end up here?
Of belim ağrımış.
Kanka masumum, ilk elden gelmedi.
Tamam Tolga o zaman suçlu arkadaşlar. Tolga'yı bir.
<laughs> Vallahi ilk elden gelmedi. Abi Yiğit sustuğuna göre Yiğit abi. Bak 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 nasıl çalıyor bak.
I've got the antidote.
Niye çalıyorsun kardeşim?
Ama şöyle bir şey oldu kanka.
Vuramadım lan.
Şimdi biz böyle Discord'dan konuşuyoruz ya.
La bende şey var.
He.
Hastalıklar nasıl kendi aralarında konuşacak?
Ha evet, onu oyun içinden Q'ya basıp sesini yükseltebiliyoruz mu?
V'ye basarak konuş.
Yükseltemiyoruz. Oyun içine mi geçsek acaba?
Yani yok be kanka böyle iyi böyle iyi.
Hastalıklar konuşmasın. Öpüşerek koklaşarak anlaşsın.
Ha, bir tane benim elinde el feneri var. O ne işe yarıyor?
Kanka el feneri bir işe yaramıyor. Kamera bir işe yarıyor.
El fenerine benziyor.
El fenerine mi benziyor?
Dur kanka beraber yapalım.
Dur kanka Ömer bak sen benimle hiçbir şey yapmazsın normalde ha, bu infected hareketleri falan.
Awesome.
Yok kanka ben de anladım. Sen infected değilsin.
Say hello to my little friend.
Kim diyor lan onu?
Tolga infected değil. O kesinleşti benim için.
Niye? Belki infected'ım.
Kardeşim infected'ler açamıyor ki onu.
Yo açıyor. Nasıl açamıyor?
Açabiliyor mu?
Açıyor tabi, manyak mısın oğlum? Ben infected'ım, orayı açtım ben.
O zaman seni bir keselim kardeşim.
<laughs> Yok vallahi değilim, vallahi değilim.
Seri gel.
<laughs>
Böyle ben olayımı nasıl yapacağım? Ben oylamayı nasıl yapacağımızı bilmiyorum.
Şu oylamayı gündüzken mesela şu an 3 saniye geçmeden yapıp adamı vuracaksın.
Nasıl bakıyor?
Mesela seni mesela düşürdüm diyelim, tamam mı? Ona sen de mesela oy vermek için ateş edeceksin ya da bıçakla falan vuracaksın. Hasar vereceksin, tamam mı? Bak Yiğit'e bak.
Ona vuracağız. He, oyu o şekilde veriyoruz.
Yiğit'e bak. Kan topluyor bak Yiğit'e bak.
Tam infected ya bak.
Neyse hiçbir şey anlamadım. Neyse anlarız bir şekilde ya.
Sıkıntı yok kanka. Şu an bak gel yanıma bir. Şunlardan topluyoruz tamam mı? Amacımızı topla bak nereye koyacağın çıkmıştır. Git oraya koy.
Ha.
Tamam mı? Ben de alayım şuradan. Nerede? Şurada. <clears throat>
Nere lan? Burası değil mi?
Kanka gidip koyacaksın. Bu arada Ömer çok önemli bir info vereceğim sana tamam mı?
Evet.
Eğer koşarsan yaratıklar seni görebiliyor.
Evet.
Tamam mı? Dikkat etmen lazım. Yürürsen göremiyorlar karanlıkta.
Ha. Ama şöyle bir şey var. Ben bir kere hastalıklı olmuştum. Hastalıklı her türlü bizi görebiliyor diye biliyorum.
Yok yok her türlü değil işte. Koşuyorlarsa görebiliyorsun.
Hadi abi.
Geldin mi adamım? Talha geldin mi? Burada mısın?
Geldim geldim.
Tamam.
Abi şimdi Discord'un sesi çok azmış. Şimdi baktım.
Ha, yükselt ha adamsın.
Yükselttim bayağı.
Onu sal, onu sal, onu ben kaldırdım. Sal, sal vururum, vallahi vururum. Infected seni.
Ne ya?
Awesome!
Sen var ya
Ne oluyor?
Onu ben kaldırdım.
infected'sın oğlum. Beyler bok sen kaldırdın, ben kaldırdım. Gel bir gel gel az
Onu ben kaldırdım.
Ben almadım.
tarayıcıya gel bir, tarayıcıya gel. Bak Yiğit'i tarayacağım, ona göre oynayacağız beyler. Gel bir Yiğit.
Oo burada kan torbası var. Bunun kan torbasını alabilir abi de.
Kesin bu.
Tarayıcıyı bir sal bana. Sal bana sal. Bana sal. Gel buraya Yiğit.
Oğlum siz neredesiniz lan?
Nice.
Gel buraya.
Guys, I'm using the scanner.
Beni tarayabilirsiniz.
Sensin sen Tolga, ben
Tamam Yiğit masummuş beyler.
Beni de.
Yiğit yanımdan ayrılma. Bak masumken senle biz güzel oynuyoruz ya, yanımdan ayrılma.
senin olduğun belli.
Melisa da bize falan verdi. Melisa'dan da şimdi şey değilim. Kan mı içtin?
İkinizsiniz.
Ömer sen değilsin gibi zaten. Of.
Ama ben değilim.
Stay back. I've got this.
Bana şey yapmayın.
Kim kalıyor?
Beni şey yapmayın.
Oğlum kel konuşmuyor, farkında mısınız?
I found a deploying tracker.
Evet.
Bence şey de olabilir biliyor musun?
Kel. <laughs> Kel. Uzaklaş.
Kel değil de neydi?
Gel gel gel.
Talha. Kesin Talha kesin bu arada. Talha kesin şey infected.
Tala.
Vallahi ben değilim.
Lan.
Çarpılacaksın oğlum. Ne emin etme. Çarpılacaksın oğlum.
<laughs> Oyunda kim kaldı oğlum?
Melisa. Melisa.
Yemin ederim yani öyle.
Oğlum bak Melisa hiç infected hareket.
Bak hafiften bir gülme sezdim. Kesin bununla bir şeylik var.
Ana. Şey toplayın, fuse toplayın, fuse toplayın.
Oraya nasıl çıkacağım lan?
Sek benden uzak fuse topla. Ben şu an Yiğit'in
Yanına geliyorum lan. Lan. Ha ne olacak? Nerede?
olmadığına %1 milyon eminim.
Nino nerede?
Sen niye almıyorsun oğlum? Sen masumsun oğlum. He sen koşarak almıyorsun. Bir dakika tamam. Yiğit birlikte oynayalım.
Abi kay.
Bak Yiğit sen de o... Bak hey, oğlum canavar büyük ihtimalle oynamayı bilmeyen biri ha. Ömer sen misin lan, doğru söyle.
Yok ben değilim lan. İstesen beni kes. Benim için sıkıntı yok. Ben de olmadığım için.
Yiğit yanıma gel Yiğit, kamera var sende. Sen kamerayı vurursun, ben silahla vururum, patlatırız. Bak takıyorum son fuse'u.
Bu kim ya? Yanımda biri var oğlum benim. Yan yana gidiyoruz.
Bak Melisa çok boş geziyorsun ha Melisa. Taktım fuse'u.
Melisa'dan şüpheliyim.
La kapsül yeri nerede lan?
Oo.
Kaç kaç burası. Lan öleceğim şimdi.
Lan bu tarafa gelin, bu tarafa.
Zaten.
Lan 60 metre.
Ama profesyonel ya.
Ebesinin biz 70 metre uzaktayız.
Beni
Enfekt
Oğlum bunlar alanı ölecek.
Tamam oğlum ölsünler, onlar canavar zaten. Bak senle biz oyunu kazanırız kanka bak.
Ben canavar değilim ama ben ne ölüyorum? Ben ölmeyeyim. Beni salın, ben ölmeyeyim.
<laughs> Infected ama.
La ben öleceğim, ben öleceğim.
Enfected Pro.
Bir infected atasözü der ki ben canavar değilim.
Oğlum infektiklerin arasına kaldım oğlum. İnfektiklerin arasına kaldım.
Leave this to me.
Ömer zaten gündüz dönüşemiyorsun kanka. Kal yanımda, sıkıntı yok.
Cool. I play laser tag before.
Lan az daha ölüyordum ha.
Ömer diyor şimdi bu bilgiyi aldığım iyi oldu.
Ne ya, ben anlamadım ne ya?
<laughs> Bırak işleri Ömer.
Şaka diyorum, şaka yapmıyorum kanka gerçekten de.
Adam
Ne bilgisi oğlum?
Melisa'nın mikrofonu yok değil mi?
Yo var da Melisa ablan sadece kritik zamanlarda konuşuyor. Ben infected değilim diye bağırdığı zaman konuşuyor.
Oğlum sonra sen de bir şey dedin ama ben hiçbir şey anlamadım.
Aa bunu al, bunu al, bunu al. Yiğit Yiğit al, sen alma lan. Yiğit al bunu, Yiğit al bunu. Yiğit bunu al. Ömer sen alma bak. Infected'sın bak.
Ne ya, ben anlamıyorum ki.
Ha.
Burada bir şey mi vardı oğlum?
Yiğit Yiğit bana bak, Yiğit elime bak. Aa geliyor geliyor.
Aa bir şey geliyor.
Ya lan. Adamsın Yiğit. Dur vurma.
Oğlum beni yedi, beni yedi. Bir şey beni emcikliyor.
Yiğit vur Yiğit.
Ben çok uzaktayım.
Ömer Ömer Ömer.
Ben emciklendim, ben emciklendim.
Ömer Ömer Ömer.
Heh.
Emcüklenmedin, kaldırdım kaldırdım. Bak bir kişi daha ölmüş. Gel gel gel, ona da bakmamız lazım. Aa geliyor geliyor. Seyit'le Melisa işte ya. Seyit'le Melisa.
Lan bana
Ya beni almadın, beni almadın. Vurun şunu. Yiğit Yiğit.
Ulan yanlışlıkla sana mı sıktım ya?
Yiğit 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 şunu. Yiğit şunu bana ver. Yiğit şunu bana ver. Bak bak bak, imneye bak, imneye bak. Şu şu şu. Bana ver, bana ver onu. Bana ver çabuk çabuk bana ver.
Ben ne veriyorum oğlum, ben bir
Lisa.
Bak üstüne bas, üstüne bas, üstüne bas.
şey vermiyorum. Bende bir şey yok.
Üstüne bas.
Ulan.
Lan şunun üstüne bas, şunun üstüne bas. Geliyor geliyor Yiğit arkanda.
Geliyor arkada arkada.
Ya o ölmemesi lazımdı ya.
Bıçaklıyorum, bıçaklıyorum.
Lan Liza'ya vurun Liza.
Bıçakla daldım.
Durun durun vurmayın.
Lan Liza'ya vurun. <laughs> Ömer beni kaldır Ömer. Beni kaldır.
Dur vuruyorum, vuruyorum. Ananı beni nasıl düşürdü? Bu nasıl karı?
Ya beni kaldırın. Adamsın.
Kaldırdı.
Sensin değil mi lan? <laughs> İbne.
Biri Seyit'ti.
Ya sen ne ibne bir şeysin Seyit ya. 5'te yokmuş. Uzaklaş lan benden. Ya oğlum çıkışı bulamadım.
Oğlum ha Seyit burada lan, Seyit burada. Kaçın kaçın kaçın.
Çıkışı kaybettik oğlum, kaybettik ya.
Direkt beni taraya taraya geliyor.
Ya böyle bir şey yok.
Ya o
Kimdi lan?
Biri Seyit.
Yeah, işte Melisa'yla bak oynadık.
Ben ne dedim?
Oyunu biliyoruz ama kazandık.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu map'i bir daha açma.
Niye?
Bu map'te hiç kan toplanmıyor.
Nasıl toplanmıyor? Ben bu map'te var ya.
Basbayağı.
Ya kardeşim bırak işte. Ağlamayın. Ya Ömer madem infected değilsin niye şüpheli oynuyorsun kanka ya? Gözünü seveyim.
Oğlum şüpheli oynamadım ki ben oğlum. Sen benden şüphelendin oğlum. Ben şüpheli oynamadım ki. Ben oyunu öğrenmeye çalışıyorum.
Kanka.
Sen diyorsun ki şüpheli oynuyorsun. Oğlum ben oyunu bilmiyorum.
<laughs>
Sen bana diyor ki şüpheli oynuyorsun. Biz kaç ya?
Oğlum kim çıktı lan? Melisa mı çıktı?
Bilmiyorum.
Davet attım Melis'e.
Lan Ömer'i kaldırdım.
Ya ben de gideyim, oradaki biri vardı. Kim düşmüştü orada?
La Ömer'i bir ham yaptım ben orada, sen zannettim.
Ha. La Talha.
<laughs>
Sen niye bana sıkıyorsun oğlum? Manyak mısın?
Tolga var ya, bana gel gel demesen fuse'u koyacaktım ve oyunu bitirecektik yani. Sırf o şeyi almaya geldim.
Kanka ne bileyim. O şeyi alsaydık ben direkt Seyit yanımdaydı. Saplayacaktım. Şeye dönüşmüştü ya.
Bir de o şeyin amacı neydi ki? Ben o şeyi anlamadım ki.
Kanka o öldüren şey direkt öldürüyor yani. Hani gündüzken geceyken kardeşim öldürenler öldürüyor.
Öldüren şeyi direkt öldürüyor kardeşim.
<laughs> Gündüzken geceyken fark etmiyor. Alıyorsun, saplıyorsun adama, direkt ölüyor kanka. Anladın mı?
Ben
O
Şey mi demek ki gümüş mermi ya da kazık, tahta kazık gibi bir şey herhalde. Vampirler sokuyorlar ya.
aynen o tarz bir şey kanka. Ya şey zehir.
şey soracağım.
Ne kanka?
Ne soracağımı unuttum, tamam.
Kardeşim. Bana bir infected gelsin ha, sizi affedemem.
Yo dur, ben Ömer'i niye öldüremedim?
Nasıl yani?
Baktım ayaktaydı.
Hayır hayır.
Ömer'i öldürdünüz, ben geri kaldırdım.
Ömer'i
Aynen.
Ama ben ayakta başka bir yerinde uyandım.
direkt ölmüyor muydu? Nasıl kaldırdın lan Yiğit?
Ben de şey, iğne vardı.
Ya Ömer'i ikimiz de iki defa kaldırmışız.
Ha.
Ömer yine ölmüş ama.
Yo ben bir kere kalktım.
Ömer Allah be.
Ben bir kere kalktım.
<laughs>
Ben bir kere
Ömer.
Lan.
kalktım.
Bütün iğneleri sana bastık onu.
Ama ben bir kere kalktım ama ben bir kere kalktım. Öyle bir şey yok. Ben bir kere uyandım.
<laughs> Hadi lan orada. Bana Hans abinize bir
Ciddi ben bir kere uyandım.
Şu uyanmalar da çok uzun sürüyor ya.
infected. Evet evet. Yiğit bu arada
Sen merak.
Aga.
masumum Yiğit. Masumsan masum.
Ben de masumum.
Yalan bir.
Leave this to me.
Tolga saniyesinde bir şey dedi oğlum. Tolga direkt şüpheli ya.
Tamam. Yalan bir. Yalan iki.
Bilenler biliyor aga.
Lan iki yerden birden konuşma lan.
Tolga'da bir şey var ama ben onu söyleyeyim.
Ben kardeşim ben infected değilim. Bana inanmıyorsanız Ömer'i oylayın.
Pompalı var.
Oylayın tamam. Benim sıkıntı yok.
<laughs> Ömer'e bak.
Gelin biri pompalıyı almaya gelsin.
Ya. Kardeşim pompalı alırım ya bir dal.
Gel bana ver ben.
Oğlum pompalı ben de alayım ya. Bana da pompalı sal. Pompik sal. Seri pompik sal kardeşim.
Kardeşim seri pompik salamıyoruz kardeşim, öyle bir şey yok. Sana salamıyoruz. Tamam, ben pompalı almama gerek yok. 500 tane.
Tolga <laughs> Tolga takıldı bu arada.
Orada bu arada şey var. Kan torbası var. Burayı savunalım bence. Buraya gelebilir bir tane.
Ney? Ney?
Tamam yok bir şey.
Bak burada kan torbaları var. Buraya kesin gelecek bir tanesi.
Beyler Tolga şüpheli.
Tolga şüpheli mi? Kardeşim yalan konuşuyor. Seyit arkamdan kan içe içe geliyor. Haberiniz olsun.
Aynen aynen. Avda bak avda takıldı kanka.
Kanı böyle pipetle böyle. Pipetle böyle.
Takıldı kanka.
Kardeşim bak burada.
Burada kan yok.
Bak burada infected'lar birbirine pompalı salmış kardeşim.
Tolga abi net. Ben
Ya kardeşim bak bana.
Kanka avda takıldı. Gördüm ya, kapı var zannettim.
Kanka bana bok attığına göre net o.
Kanın oraya doğru gidiyordu.
Yalan yalan bak.
Kim ya? Tolga mı?
Aa bak bak bak.
Ne oldu kardeşim? Yalan.
Tamam beyler, net Tolga'ymış. Tolga'ymış.
Bir dakika.
Aa yanımdan git, yanımdan git, yanımdan git.
Oluyordu.
Yiğit.
Lan! Lan! Lan git yanımdan dur, yanımdan dur.
Sen değilsin kanka. Sen değilsin, nereden emin oldum?
Ömer beni korkuttun ya.
Neyse gelin tam kapsülleri takalım oğlum, boş yapmayın.
Nereden emin oldum biliyor musun?
Tolga.
Yukarıda kan vardı. Seni baitledim, kanı içmedin, adamsın.
Sensin çünkü ya.
Ben değilim. Fuse topla.
Gelin kapsülleri takalım oğlum, kapsüllere.
Takıyoruz kanka da yani kapsülleri takın, kan kalmadı.
Lan!
Sonraki levele geçelim mi demek istiyorsun burada?
Yo ne demek öyle bir şey yok.
Kanların hepsini lüpledim, diktim kafaya, kan kalmadı arkadaşlar.
Lan yol nerede?
Yiğit.
Tolga masum musun lan?
Vallahi masumum bak.
Lan yok oğlum ya.
Bak Seyit'e 0% inan yani.
He, evet.
Seyit arkamdan gele gele kanları löpürdetti, sonra boku bana atmaya çalıştı.
Lan seni kaybettim. Ortada kaldım. Bana yardım edin. Neredesin?
Yalan yalan, şu an canavara dönüştü kanka.
Ah, ah, ah bak bakayım dönüştüm mü?
Gel Tolga.
Kim la bu giden? Kim la bu giden?
Bak bak, kan içti biri. Yiğit neredesin? Bak.
Ben değilim. Aa nerede o? Nerede o bu? Lan yoksa önümdeki mi?
Yiğit bokunu yiyeyim, ayrılma.
Önümdeki çocuk kayboldu.
Bak Nina'dan da şüpheliyim.
Fuse'u koydum Tolga.
Nina kim?
Sen.
Ömer oğlum, ne beni?
O Ömer'miş.
Ömer Ömer.
Ne Ömer oğlum?
Ömer sen var ya.
Dur adama.
Ömer lan tamam, diğer şey Ömer. Diğer şey Ömer.
Ne alaka oğlum? Neyse tamam hadi seçin ya, seçin.
Bak bak bak.
Lan buga girdim, çıkamıyorum.
<laughs> Ne alaka oğlum? Neyse tamam beyler.
Tamam, biri Ömer, biri Tolga, biri Ömer, biri Tolga.
Lan değilim değilim, vallahi değilim. Şu tarayıcıyı bulun da beni tarayın da rahatlayın ya.
Önce beni tarayın oğlum.
Tamam seni tarayacağız.
Elin bu arada.
Benim bu arada mı? <laughs>
Tolga'yı tara, iyi Tolga'yı tara.
Tarayıcı değil ki.
Tarayıcı.
Etraf çok karanlık. Öleceğim galiba.
Lan
Tolga'ya fuse takacağım. Tolga buraya gel.
Lan yeri bulamıyorum, öleceğim şimdi.
Sen yanıma gel, yukarıdayım. Görüyor musun?
Oo Talha da direkt ölüyor.
neyse. Neyse. Dur bakalım.
Gidiyorum galiba.
Lan Seyit şeyden konuşma.
Oyun dondu.
He.
Hayır.
Oyundan konuşma. Discord'dan duyuyor zaten.
Ulan ben adam
Ben gazdan öldüm beyler.
Lan oyuna basma o.
Adam gaza öldü ya.
ben basmayayım.
Basma oğlum, duyuyor. Sen Discord'dan çıktın mı?
Yo. Oğlum ama bak mesela şey adam şey yapacak belki.
Tam basma.
Seyit Discord'dan mic kapatmış kanka.
Infected ya.
Ben de alttan konuşuyorum.
Ben öldüm.
Tamam, infected mıydın? Tamam.
Sonunda görürüz.
Ha, ölenler konuşamaz.
Tamam infected'mış. Tamam belli oldu.
Ölenler konuşamaz. Diğeri de Ömer abi. Uzak dur az.
Seç kanka, tara beni direkt.
<laughs> Seyit'e bak. <laughs>
Tolga yanıma gel, yanıma gel.
Lan bu ışık niye sağ sola gidiyor?
Gel. Fuse bulmamız lazım.
Daha evet, birlikte bulmamız lazım. Asal beni oradan. Ben koşacağım, sen koşma. Kanka aşağı inmemiz lazım ya. Burada yok. Aşağıda bulacağız.
Tolga ben seni kaybediyorum karanlık.
Kanka beni nasıl?
Oğlum bak. Yiğit fazla konuşmuyor bak. Yiğit de olabilir. Ah, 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 ah!
Ömer Ömer. Abi Ömer.
Ya yardım et.
Ulan nasıl emcikliyorum lan? Nasıl emcikliyorum amına koyayım ya?
<laughs> Ömer abi başında
Oğlum nasıl oynadığını bilmiyorum ki bu derste. Ha? Heh, emciklendi.
nasıl emcikliyorum diye. <laughs> Ulan ya.
Ausgezeichnet. Best I take this.
Kanka Ömer.
Oğlum neyse bu çok kötüydü bari bu oyun.
Kanka fuse buldum Yiğit, beni korursan.
Beni kurtarın.
Sen kurtaramıyoruz kanka. Sen yoksun.
Ah!
500 tane mermim oldu, yeter artık.
Bak ben ne dedim?
Ne dedin?
Ömer demedim mi ben?
Oğlum sen
<laughs>
I'm armored up.
herkese bok attın.
Yo ben dedim ki Ömer'le Tolga dedim. Diğeri de Tolga işte. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan?
Az dur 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 İbne dur. Dur İbne. Yiğit.
Hadi bakayım ha.
Yiğit Yiğit. Fuse topla Yiğit.
Bunlar Dodge Mechanics, Dodge Mechanics kardeşim, Dodge Mechanics.
Ben oyalıyorum bunu, fuse topla. Fuse topla, oyalıyorum ben bu piçi.
Abi koşan kim lan? Kim?
Oo bu ne? Her tarafta hedefler var.
Vur vur vur. Bu kim oğlum? Seyit bak, Seyit diğeri de.
Oğlum duvara sıkıştım zaten. Öldüm ki ya.
Diğeri de Seyit abi.
Öldüm oğlum ya.
Diğeri de Seyit. Şuna oy verin. Şuna oy verin.
Niye ben? Niye ben? Niye ben?
Şuna oy ver. Şuna oy ver.
Ben değilim. Ben değilim. Ben değilim.
Heh tamam.
Ben değilim.
Çıkış nerede? Çıkış nerede? Çıkış nerede?
Tolga diğeri sen misin lan?
Tolga oğlum ya bana sıktı Tolga.
Öldük ya. Bitti oğlum, bitti bitti.
Ben de ona sıktım, sonra geldi beni suçladı.
Ne arıyorsunuz oğlum, bitti bitti. Talha'ydı oğlum, Talha direkt adı öldü.
Ömer Ömer ölenler konuşamıyor kanka, info verme ama.
He. Oğlum adam öldü zaten oğlum.
Kanka olsun, biz gerilim yaşayarak oynayalım ama o şeyi. Çünkü hani
O ne? O ne?
Yiğit sen niye uçuyorsun lan?
Yiğit uçmuyor oğlum. Yiğit de pompalı olunca.
Aa böyle olmadı ki, bu ne ya? Böyle olmadı yani bu.
Kanka öğrenmiş oldun ya. Bak abi dedim.
Ne ya direkt ama ben adam direkt ömcükleyemiyorum yani. Tek tuşa basıp direkt emcükleyemiyordum adamı.
Hayır hayır, şey vurma tuşuna basıp direkt emcükleyebiliyorsun kanka.
Seyit basma
Ben vurdum ama adam emcükleyemedim.
Kanka kamera falan sıktılarsa
Hayır kanka o öldürüyor. Seyit sakın basma.
Seyit. Kardeşim ne yapıyorsun Seyit?
He?
Vurun Seyit'i.
Seyit'te öldüren şey var.
Lan ben değilim lan, ben değilim bak vurma ha.
Vurun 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 Seyit'i, vurun Seyit'i, Seyit.
Vermeyeceğim.
<laughs>
Biz ne yapıyoruz ne yapıyoruz la?
Bekle, gece olsun, füze toplayacağız.
Tamam. Aa, aa,
Tamam al onu. Bak kimse füze toplamıyor abi.
Yer kalmadı ki oğlum bende.
Aldım ben. Gidiyorum takmaya. Parkur style. Tamam çık çıkışa. Easy oldu ya bu. Ömer enayisi oynayamadı.
Oğlum ben tek başıma oynadım oğlum ben oyunu. Oyunu ben tek başıma oynadım. Bir de oyunu bilmiyorum oğlum.
Let's get out of here.
Oyunu bilmiyorum, bayağı ne diyor.
Easy ya, easy.
Aa şey bitti lan.
Ya bırak bu işleri, devlet su işleri Tolga ya.
Bu kadar basit bir oyun olmaz ya. Bu kadar easy olamaz ya.
Ya oğlum oyunu yeni başlayanlarla oynayıp şey yapıyor, aynı şeyde gibi kardeşim sen hileyle CSGO oynuyordun.
Kardeşim.
Sonra bize gelip rank dava atıyordun oğlum.
Kardeşim easy. Ya kardeşim ben globalim kardeşim.
Yalan mı oğlum, yalan mı? Yalan mı?
<laughs> Kardeşim ben globalim kardeşim.
<laughs>
Kardeşim.
Bakalım kim enfekt etmiş.
Easy. Abi Ömer'e kalp atıyorum çünkü Ömer iyi oynadı, iyi dayandı.
Bu arada
<laughs>
aferin canım, ben de sana
Kardeşim adamsın. Oo, görevi yapmış lan.
Ömer'in tonundan belliydi oğlum.
Belliydi belliydi.
Ama çok iyi dayanma.
Ömer'in tonundan zaten belliydi, anladım. Bu ne?
Tamam bu sefer net Tolga'ya verecek.
Mükemmel oyun.
Bu sefer bak kanka öyle bir şey yok, gözünü seveyim.
Aynen. Tolga
Oyuna girmeden mi demeyin ya.
Mükemmel oyun.
Kanka sana yani bu kadar uzun süre vermemesi
öyle bir şey var kanka.
bir şey yani kötüye alamet.
Kanka gözünüzü seveyim, öyle bir şey yok. Bazen masum veriyor bana sürekli. 8 el benim peş peşe masum oyun.
Tamam tamam. Ha bir dahakine bu sefer Tolga'ya direkt oynuyoruz. Direkt Tolga'ya girer girmez patlatıyoruz Tolga'yı.
La değilim değilim.
Bir şey kaybetmeyiz bence.
La değilim.
iki eldir biz beraber oynuyoruz ya şimdi bu elde güveneceğim bak kesin hastalıklı tık çıkacak yazın bunu bir yere.
Kardeşim sen bana güven bu el. Tamam mı?
Bir tane sonra öleyim.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim yok ya, yemem seni. Isırttırmam.
Herkes ıstırır sevdiğini.
Gel o zaman Ömer.
Olmamalıydı.
Abi kim özet ekranında ya? Şimdi beyler.
Sizin
Bu şey kim bu dik kafalı? Şey dik saçlı.
Dik saçlı Melisa. Elektrik kesintisi olduğunda dönüş ve masumları öldürmek için kan kullan.
Akıl hastanesi mi ya? Bu arada Tolga sen hep akıl hastanesi mi seçtin harita olarak?
Yok kanka, rastgele basıyorum ben sürekli. Akıl hastanesi mi?
Hep akıl hastanesi geliyor da neyse.
Akıl hastanesi değil lan, onda bir kere oynadık. Abi bak ben size diyorum ki şeyi basayım.
Ha yine akıl hastası.
Kendim basayım, ona göre gelsin. Yoksa böyle rastgele geliyor. Aynı map'i 10 defa da oynayabiliyoruz.
Hayda. Öyle olursa değiştiririz. Şimdi bu sefer de böyle yapalım da.
Aynen. Tamam. Abinize bir infected çıkmadı be.
keşke.
Ama bir de başka bir oyun falan bulsak ya.
Bana bir infected.
Başka bir oyun da bulalım oğlum. Başka oyunu.
Oğlum ya.
Ne oldu?
Saklambaç oyununu Tolgalarda olsaydı iyiydi bak Ömer.
Hangisi lan?
Olabilir.
Bence.
Kalabalıkken güzel kalabalıkken güzel olabilir.
Hangisi kanka?
Kanka Peekaboo diye var ya.
Peekaboo.
Ha.
Diyordum. 10 lira işte.
Nasıl bir şey?
Kanka yeni map'ler gelmiş lan Yiğit.
Kasaplanıyor kaçıyor.
Ay Ömer.
Harbi misin?
Oynadım. He güzeldi kanka.
Geçen sefer bir tane harita vardı.
Efendim? He aynen bir tane de şimdi 2-3 tane daha gelmiş.
Geçen sefer bir tane harita vardı. Ama bak biraz da bug da vardı. Hani bug'lı yerler de vardı, hatırlıyor musun?
Neyi vardı? He aynen aynen. Ulan Suat.
<clears throat>
Ulan sen yine yaşlı dede geldi bana.
I don't remember taking a nap here.
Hans geldi.
Belim ağrımıştır şöyle. Ah.
Haydi bakalım. La ben anlamadığım şey ne biliyor musun mesela?
Ya ben anlamadığım şey ne?
Biz şimdi Discord'dan konuşuyoruz ya.
Ben Discord'dan konuşuyoruz ya.
Infected biri Infected'da konuşurken nasıl şey yapacak konuşacak?
Infected biri Infected'da konuşurken nasıl şey yapacak
İşte kanka o konuştuğun an direkt belli oluyor infected oldu.
Konuşmayacak.
Nasıl biliyor musun? Şimdi Discord'da kendini sustursan adamlar anlayacak senin infected olduğunu.
Ben her seferinde basıyorum.
Ben de her el susturuyorum.
He.
Tamam herhal susturalım o zaman, oyun içi konuşalım.
Awesome!
Ben öyle yapıyorum valla.
Ben de öyle yapıyorum.
Tamam ben de susturayım o zaman.
Pompalıyı biriniz almaya gelsin.
O da ben de sustur.
Beyler az bu oyun dursun.
Tolga sen
Herkes bir
Pompalıyı almaya
misin lan?
yerinde dursun. Herkes bir yerinde dursun da şu şeyi ayarlayalım.
Oğlum oyun içinden hep sıkıntılıymış ya.
Dur bakayım.
Of Seyit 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 hastalıklı, Seyit hastalıklı, net Seyit hastalıklı.
Seyit asıldı.
Ölüm önünde kan krizi aldı. Ölüm önünde kan krizi aldı. Seyit net hastalıklı bu arada. Seyit'i patlatın. Seyit'i patlatın.
Tamam şey yaparız. Tamam Seyit kendini gösterme oğlum.
Tamam, diğeri de Tolga net. Diğeri de Tolga.
Lan dur oğlum, ayarları yapıyordum, bekle tamam.
Ayarları yapıyordum bekle tamam.
Ya yemezler.
Lan birinden yankı yapıyor.
Birinden yankı yapıyor.
Lan düştüm düştüm.
Tala sesini kapat Discord'da.
Lan düştüm.
Ha, sesini kapat Discord'da.
Eleyin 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 vurun vurun, oy verin oy verin oy verin oy verin oy verin.
Hayır lan hayır. Hayır lan hayır. Ne oyu manyak.
Tala sesini kapat.
Oy verin oy verin.
Az bekleyin
Hayır lan hayır.
Allah sesini kapat.
beyler.
Hayır lan hayır.
Az bekleyin beyler.
Oyuna pause at, oyuna pause at, oyuna pause at.
Sustur. Ha şimdi tamam. Şimdi ses yankı yapmıyor.
Oğlum beni yakaladı ya. Beni yakaladı. Oğlum ben oyun içinden konuşamıyorum. Ben buradan konuşacağım ya.
Tamam konuş kanka. <clears throat> Ama oyun içinden bizi duyuyorsun değil mi?
Evet oyun içinden duyuyorum size.
Ya Yiğit sen ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun ama?
Sen beni nasıl
La kan
Orada
buldun?
torbalar nerede ya?
Seyit'i vurun. Açı dur lan, ben de öldüm.
Rastgele buldum kanka seni. Canavar değilim yani, artık sal benim peşimi. Buradan Tolga infected infected diye bağıranlara selam olsun. Oğlum Seyit bize de kan bırak lan, yeter ama.
<laughs>
<laughs> Kanım yok.
La kanka bir tane bulabildim ya. Oğlum çok karanlık.
Evet.
Sen benden uzak dur da ya anlamasınlar.
Öyle öyle yapıyorum zaten. Sen çaktırmadan gölgelerden gölgelerden oyna. Senin kimliğin çıktı zaten aşağı.
Aynen. Bak an harbi yok ya.
Sonraki levelde alacağız baya. Toplayacağım ben şimdi. Gece olunca kanlar yarıya iniyor. Onları alman lazım.
Tamam.
Ne yapıyorsun Melisacığım? Sanki infected. Ne yapıyorsun oğlum? Korktum amına Seyit, bak gözünü seveyim.
Pardon. Ben de korktum. Ben de. Aa, burada kan var.
Tamam git al. Ben de şuradakini alayım. Şurada da var bir tane. Üf üf, ben fullendim Seyit. Bu gece dönüşürüm.
La ben değilim ya full.
28 saniye içinde fullen çabuk.
Hadi bakalım.
Lan ne vuruyorsun? Seyit.
Uy!
Ya net Tolga var ya.
Dracula Pichu.
Çok hissettim şu an.
La değilim, değilim. Bana niye hissediyorsun ya?
Seyit durup dururken bana vuruyor oğlum.
Tamam vuruyorsa indirelim abi. Niye tatava yapıyorsunuz? Bana niye bok atıyorsun? Seyit vuruyorsa bana niye şey yapıyorsun?
Tamam tamam Seyit'i düşür tamam.
Tamam düşür. Şu an düşüremiyorsun ama gündüz olması lazım. Sonraki levele geç, böyle düşürebiliyorsun. Benim arkamda biri mi var lan?
La iki kan daha lazım ya. <laughs> Oğlum <laughs> Yiğit öldürüyorum dediği lafa bak. <laughs>
Yiğit öldürdün mü?
La ölmedi ya. Ya da ölmüş.
Aga be.
Aa şeyler ölmüş lan Ömerler.
Ha, onları yedim ben ya.
La şey yok, mermi yok ya.
Oğlum füze toplasanıza.
Oğlum niye kimse konuşmuyor lan? Bu oyunun şeyi değil mi? Neyse.
Ömer sen hayatta mısın lan?
Konuşuyoruz ya kanka biz. Ömer yok, Discord'dan konuşuyor. Ömer öldü. Kanka biz konuşuyoruz. Size gelmiyor mu ses?
Geliyor.
Geliyor da kanka bayağı az az yani.
Abi bir dönüştüm ya birini yiyor.
Lan Melisa'yı yemişler. Lan Melisa'yı kim yedi?
Sen yedin.
Bak hala sen yedin diyor ya. Kardeşim unut artık. Tolga infected değil.
Oğlum Sage net infected. Onu niye düşürmüyorsun şu an?
Tamam. Tamam bul bul, ben bulamıyorum Seyit'i.
Sen normalde üstüne oynarsın.
Bul düşürelim.
Ya yalanını yiyeyim Tolga.
Ya kardeşim ben infected miyim? Adamları mı görüyorum sanki öyle bir...
Evet.
Al işte ya.
Nice!
Bul abi. Bul. Tamam arkandayım. Bul düşürelim. Kaç Seyit kaç.
Hayır, arkamdan gelme.
Aha ya oğlum aha ya. Seyit kaç, Seyit kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Bende de aldırma iğnesi varken geldi beni vurdu.
Lan vur işte.
Ya siz beni
Lan!
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Lan!
Oyla oyla.
Neyse.
Ne oldu lavuk? Ha, bul şimdi fuse'u. Fuse bul.
Ay
Lavuk oyunun başından beri diyor ki Tolga Tolga, gördün mü Tolga'yı? Lavuk sen.
sensin bence abi.
Lan öldüm ya.
Değilim değilim.
Lan Ömer nereden gördün ya?
Oğlum biz sana yan yana geldiydik ya.
Yani.
Oğlum ben oyun başından beri Seyit diye bağırdım. Kimse beni sikeye takmadı ya.
<laughs>
Ya biliyordum abi.
Aslanım Tolga! Aslanım işte bu oyun böyle oynanır. Lan inan.
Çünkü herkes öldürür sevdiğini. Ya.
Yani oyun başında beri söylüyorum Seyit diye oyunun sonuna doğru.
<laughs> Oğlum ben de harbi Ömer'e inandılar zannettim. Gidiyorum durduk yere kan torbaları falan topluyordum lan.
Sakalımız yok ki dinlenelim ya.
<laughs>
Aga be. Aga be.
Harbi niye orada ben yalan atmadım? Direkt kabullendim bak. Neyse yine kazandık.
Bak Tolga aslında bak Tolga beni dinledi de Tolga kasıtlı olduğu için ses çıkartmadı orada değil mi şerefsiz?
<laughs>
Tabii oğlum manyak mısın?
Bir de şey bak şey yapması komik değil mi? Bak şey yapması efsane değil mi? Melisa bak Melisa yiyor ondan sonra Melisa yemişler. Melisa yemişler.
<laughs> Melisa'yı yemişler.
O da harbi iyiydi ya.
Melisa yemişler beyler. Orada benim iğnem vardı aslında. Kaldırıp roleplay yapacaktım da Melisa beni gördü. Görmeseydi. Diyecektim Melisa'nın da güvenini öyle kazanırdım.
Biliyordum ya.
Bu arada neyse.
İçime doğdu.
<laughs>
<laughs> Kardeşim abiniz işte. Abiniz oynuyor.
Yine kazanıyoruz ya bugün.
Kazanıyoruz ya. Yiğit'le ben bir gelsem var ya Ömer hani serisinden ilk elde ölüyor herkes. Görmen lazım.
Bugün kazanamadığımız tek şey onun kalbi.
Aga be. Beyler istek atın odaya. Hepiniz oradaysanız ben az çıktım tekrar girdim. Heh.